Uçurum kenarında yıkık bir ülke.
altı yüz yıl cihana hükmeden Osmanlı Devleti tam da bu durumdaydı. Orduları dağıtılmış, silahları toplanmaya başlanmıştı. İngiliz, Fransız, İtalyan bayraklarının dalgalandığı Anadolu'da halk, uzun yıllar cephede ölümle, cephe gerisinde yoksullukla boğuşa boğuşa tükenmişti. Tarih on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz. Galip devletlerin mağlup devletlere yeni sınırlar çizeceği Barış Konferansı Paris'te başlıyordu. Amerika, İngiltere, Fransa ve İtalya dünya haritasını kendi çıkarlarına göre şekillendirirken, çaresizlik içindeki Osmanlı'da İngiliz hakimiyeti, Amerikan mandası gibi fikirler filizlenmeye başlamıştı. Çanakkale kahramanı Mustafa Kemal'in kararı ise gayet netti. Milli egemenliğe dayanan, kayıtsız şartsız bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. Ona göre Türk'ün haysiyeti, gururu ve kabiliyeti çok yüksek ve büyüktür. Böyle bir millet esir yaşamaktansa yok olsun daha iyidir. O halde ya istiklal ya ölüm. İşgalci güçlere Yunanistan da ekleniyor, İngilizlerin desteğiyle Yunan ordusu İzmir'e çıkıyordu. Bu gelişme milli mücadelenin fitilini ateşliyor, Mustafa Kemal Yunan işgalinden bir gün sonra Samsun'a doğru yol almaya başlıyordu. Milli teşkilat kurulması ve milletin uyarılması çalışmalarından rahatsız olan İtilaf devletlerinin baskısıyla İstanbul'a çağrılan Mustafa Kemal, sekiz Temmuz gecesi çektiği telgrafla askerlikten ayrıldığını bizzat padişaha bildiriyordu. Neredeyse tüm yaşamı askerlikle geçmiş bu genç komutan artık millet sinesinde mücahit bir fert olarak milli mücadelenin yükünü omuzlayacaktı. Erzurum ve Sivas kongreleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasını endişeyle takip eden İngilizler, maşa olarak seçtikleri Venizelos'a Anadolu'nun iç kesimlerine ilerleme izni veriyordu. Muhtaç olduğu kudreti damarlarındaki asil kanda bulan Mustafa Kemal'in askerleri, İsmet İnönü komutasındaki birinci ve ikinci İnönü savaşlarında Yunan kuvvetlerini bozguna uğratıyor ve Yunan ordusunun Anadolu'da ilerleyişi duruyordu. Genel seferberlikle güçlenen Yunan kuvvetleri on Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de yeniden karşı saldırıya geçmesi ve Türk ordusunun Sakarya'nın doğusuna çekilmesi meclisteki muhalifleri harekete geçiriyordu. Muhalifler bu durumun sorumlusu olarak gördükleri Mustafa Kemal'i ordunun başına çağırıyordu.
sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda çıkardığı üniformasını beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde başkomutan olarak tekrar giyen Mustafa Kemal, yirmi üç Ağustos'ta başlayan ve yirmi iki gün yirmi iki gece aralıksız devam eden kanlı Sakarya Meydan Muharebelerinden Mareşal ve Gazi unvanıyla muzaffer olarak dönüyordu. Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Fransa, Ankara hükümetiyle anlaşma imzalayıp askerlerini Adana'dan çekme kararı alır. Önce İtalya, ardından Fransa'nın Mustafa Kemal'le anlaşması İtilaf devletleri arasında çatlağın büyümesine yol açar. Mustafa Kemal'e göre memleketteki düşmanları silah gücüyle çıkarıp gücümüzü fiilen ispat etmedikçe diplomasi alanında ümide kapılmak mümkün değildi. Eskişehir, Seyit Gazi, Afyonkarahisar kesimine kadar kovalanan Yunan ordusu bu topraklardan tamamen atılmalıydı. Bunun için de bir imha meydan savaşı kurgulanıyordu. İtilaf devletlerinin ateşkes ve barış teklifleri de sonuçsuz kalıyor, Türklerin tam bağımsızlığı masada değil, savaş meydanında can vererek, kan akıtarak kazanmaktan başka yolu kalmıyordu. Herkesin Ankara'da sandığı başkomutan, sisli ve serin yirmi altı Ağustos sabahında beş otuzdaki topçu ateşiyle saldırıyı başlatıyordu. iki yüz kadar top Yunan'ın üzerine ölüm kusuyordu. Ne Yunanlılar böyle yoğun dehşet verici bir ateş görmüştü ne de Türkler. Kocatepe bile titriyordu. İmha ateşinin ardından yatağından boşalmış sel gibi düşmanın üzerine akan Mehmetçik, Kalecik Sivrisi, Tınaztepe ve Belentepe'yi bir bir alıyor, yarılmaz sanılan düşmanın Afyon mevzileri yeniden al sancağına kavuşuyordu. Ölümcül darbe otuz Ağustos'ta vuruluyor, düşmanın ana kuvvetleri yok ediliyor, Yunan komutanı General Trikopis'in de aralarında bulunduğu çok sayıda esir alınıyordu. Yunan ordusunun Anadolu'dan tamamen atılması başkomutanın tarihe altın harflerle yazılan şu emriyle geliyordu. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri! otuz Ağustos, Türk milletinin azmi, cesareti ve özgürlüğe olan inancının en büyük simgelerinden biri olarak tarihteki yerini alıyordu. Bu zafer sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlüğe olan sarsılmaz inancının da bir göstergesi oluyordu.